Selamlar. Birinci bölümü daha paylaşmadan ikinci bölüme başlıyorum. Editlerken bir şeyleri fark ettim. Şu yüzük muhabbeti. Ben şuraya koymak istiyorum ben. Üçgene basıp aşağıya bastığımızda onu çağırabiliyoruz. Yani böyle daha birinci yorum, videoya yorum yaptıysanız ben onu üçüncü videoda anca görürüm. Çünkü ne yaptık en son? Buraya geldik. Haritayı açtık. Bunları kestik. Atımızı aldık. Tamam. Beynini indirdim bu arada. E, İtem düştü. E, bu arada F P S sorunu vardı demiştim size. Şu an e, lossless scaling. Bu arada ne düşürdüm lan ben? Bakmadım. Eldiven düşürdüm ama. Bir de biz şu an heavy'deyiz bak. E, ben onu da öğrendim. Mesela şunu çıkarınca sağda bak heavy load, mid load oldu. Şu an daha hızlı hareket edebiliyorum. Bu arada Golden Seed'i de öğrendim. Hocam dur. Golden Seed bu flask'lerimizi, şişelerimizi arttırmamızı sağlıyormuş. Kestim lan. O güzel. İtem de düştü. İtem düştü. Oy ne diyorsun ya? Ne diyorsun? İtemi görüyorsun. Güzel. İtemi görüyorsun biraz aa, ağır olmuyor. Oğlum bu arada bayağı iyi lan. Çok iyi değil ama bayağı iyi. Güzel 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 güzel. Aa o şey butterfly'ı buldum lan. Kurt var oğlum arkanda. Lan hayır. Yani buradan nasıl kurtuldum bir can. Umarım değildir ya. Kur, kullandım abi. Yani şu an dört tane oldu. Oğlum az daha ölüyordum, manyak mı? Şem bitti. Bu arada bunları kestiğimde benim şişelerimin dolması gerekmiyor muydu? Öyle bir muhabbet vardı. Aynen öyle kanka. İtem de düşürdü. O, oh, ne o? Lütfen hafif olsun ya. Ağır. Ağır ama beni de etkilemiyor. Bir de bayağı güçlü. Kanka ne çıkacak söyle. Treasure. Hadi ya Allah. Flail mı? Derken. Kan kaybına sebep olur diyor. Bir dakika bir dakika. on sekiz dex istiyor lan. İtem düştü. İtem düştü. Ok çıktı. Yalancı mı? İleride değerli item orada. Kıymetli item. Açıyorum orayı. Umarım bok yoluna gitmem. Burada bir mevzu var mı? Ya bu muhabbet şey mi lan? Ee, yeraltı mağarasına giden şey mi bu? Bak bunu biliyorum beyler. Bak bunu sandığı açayım mı? Mimik falan muhabbeti var mı? Neyse açıyorum. Heading Kills mi? Ash of War şey değil miydi lan? D L C'nin değil miydi? Yoksa D L C'de yenileri mi ekleniyordu? Anlamadım. Bir dakika, o knife'ın muhabbetini okumadım. Buradan bir çıkalım. Kullanmamışım. Bu tılsım ateş hasarımızı azaltıyor. Yere böyle tekme, bu Dark Souls üçte bunun benzer bir şey var da bunu niye basıyorum ki bunu? Buraya gitmemi gösteriyor ama burası, şuraya hiç gitmedik. Aa, Grace var lan. O burada savaş var.
Oi! You, you there, could you help us out, Cully?
Ne oldu? Burada İngiliz aksanıyla biri konuşuyor. Nerede?
Stop pretending you can't see me.
Sen bu musun lan?
Oh, yes. I, you were just breaking the...
Oğlum kim ne gönderdi seni? Şey, ne? Buna biri büyü yapmış, ağaca dönmüş.
I was pushed out of the cave.
Bunu bir mağaradan atmışlar aşağıya. Bu da dışarı, dışarı atmışlar. İçeride geri dönmemesi söylenmiş.
Oh, a shame.
Dümenden amın oğlu çevir. Neyin vardı ki?
And so this is all I...
Ver abi, ne o? Mantar niye veriyorsun bana ya?
Or...
Ya bu mağara ile ilgili muhabbet var.
Right.
Mağarada ne varsa almışlar bunu.
I'm... I'm...
Yardım istiyor sanırım. Ya mağarayla falan uğraştırma beni ya. Bunlar kim aga?
Zombi mi lan? Hem düştü dümende. Ruin Frag. Bu ne aga? Oo, bedava mı? Lan olduğum yerden yukarı mı? Aga şurada bir ağaç var. Bir dakika. Oyunun her yerini gösteriyor bana şu an. Benim şuraya gitmemi istiyor. Yani şuraya gitmemi istiyor daha <laughs> doğrusu. Ağaç burada. Hoppa. Dur. Oğlum. O vuramadım. Kestim lavuğu. Çok da güçlü değilmiş. Bu arada flaskim de doldu. O. Item verseydi bari güzel olurdu. İtem düştü. Ver itemi. Oy ne diyorsun? E, bu mu daha iyi bu mu? Hocam beni koruması çok falan iyi değildi. Bu arada şekle şemale bir baksana. Bir de bunu takacağım. Sanırım bu daha iyi. Ki Robustness falan ne muhabbeti bunları bilmiyorum. Ananın bir şey var. Godric the Golden. Aa bu şey değil mi lan? Goldwyn değildi lan bu. Pardon. O gold ürünlerimiz var. Bunların bir şeyi varsa alacağım. Yoksa bu baba kaçan ananın aşağıya düştüm. Kanka. Burada bir item var. Şu itemi alıp kaçma işine ne diyoruz? Aldım vallahi kaçtım. Pişirme kitabı, yemek kitabı. Oğlum burada herkes Türk. Ay zıplatma şeyi ne diyorsun ya? Kanka Allah göğe yükseldi. Ama buraya yükselmemek daha iyiydi bence. Abi şunu keser miyim lan bunun için? Ana ooo. Tamam tamam ben burada buradan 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 kaçma iş. O nerede? O nerede? Şurada. O güzel inişi de iyi. Hayır ne oluyor? Oğlum bu arada bu at inanılmaz faydalı ve item düştü. Kimden düştü? Bundan düştü. Senden niye düşüyor ki? Ben senden düşen itemi ne yapacağım? Bir tane daha arke. Arcane'i kaça kadar çıkartmak mı? Bir yerden sonra almalı mıyım? Bir de sürekli basmak mantıklı mı? Çünkü levelin bir sınırı var mı? Artık level atladıkça sanırım daha çok e, gün gerekiyor. O yüzden leveli mantık idareli mi kullanmam lazım? Bir sürü sorun var kafamda. Zamanla öğreneceğiz hocam. İtemini alırım öyle, ruhunu çektim senin. Ya Ruin Fragment var. Şey böceği. İtem düştü bu arada. Dayı sen niye zombilerle anlaşma yapıyorsun? Bunları kestik dayı. Bu itemi ver bana. Kanka bir... Ya beni yuvarladı adam. Böyle bir şey var mı ya? Lan nereye gidiyorsun? Bekle. Bekle. O Ash of War çıktı lan, Determination. Kanka burada bir şey var sanırım. Burası, burası niye ölüm yeri gibi ya? Bir item var. Gördüm hemen. Hemen gördüm. Yani Sekiro'nun acımasızlığından sonra bu oyun harbi iyi geldi yani. Düşmana kitlen artık. Kesin fragment. Aa fragment, de fragment dedim. Nane yedi. Burada item varsa bu arada gizli gizli gidip alırım ki. Adamın ciğerine saplamış oğlum bu arada kazıkları. Ay alamıyorum lan. Abi şurada bir şey var, alamıyorum onu. Niye alamıyorum? Ananı özgürlüğüne kavuşturdum. Seni de kavuşturayım mı? Bu adam nereden çıktı? Bu adam biri mi ya? Kestim. E bu arada taşıdıkları şeye ne olacak? Hiçbir şey düşürmüyor oğlum. Bu ne? Ne veriyorsun sen? Ne? Chest açılıyor mu? Şimdi mi açılıyor? Aynen şimdi açılıyor. Ne olur bir şey ver. Balta ver. Great. Nasıl bir şey lan bu? Oğlum bu arada bu ne? S T R otuz istiyor. Şaka mısın sen ya? Baltaya baksana kuzen.
Onun of. Ha, düşürdüm adamı. Kanka istediğin kadar bağır. Dünyanın en iyi baltasına sahip. Öldüm. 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 Bu sefer öldüm. Gel yardıma gel. Uf, zordu bu zordu bu zordu. Bu arada bu balta bayağı iyi ama şu an onu kullanacak şeyim yok. Gücüm yok. Terletti yani beni. Oğlum bu arada Arcane'i bastım. Herkesten item düşüyor ama dümenler derken. Oğlum korktum, ödüm koptu. Orospu. Zırh verdi. Lan aynı şeyi iki tane niye veriyor? Sancağı indir kardeşim. Buradan daha iyi görebiliyorum. Burada lütfen bir tane Grace olsun ya artık. Tepeye çıkacağım, orada bakacağım. Bak şurada bir de adam var orada, gördün mü? Hiçbir şeyleri yok bu adamların. Oo güzel varmış. Oo. O ne lan bu arada? Adam, bu adam biri mi? Adam niye burada oturmuş? Ağaç illa kanka salak. Aa konuşuyorum lan bununla. Adam harbi biri. Anlamadım. Anlamadım. Hiçbir bir şey anladıysam ne olur. Ağaç ileride. Kanka burada bir şey var mı? Evet var. Bu bir şey. Lan ne oluyor? Anladım abi. Bununla uğraşmayacağım. Kurt var. Türk. O boz Türk. Büyük Türk. Ya öldüm. Öldüm. Nasıl ya? Kurtlar bu, bu arada Sekiro'da da kurtlar çok şeydi, zordu, köpekler falan. Ya bu Souls oyunlarında en zor şeyler bunlar galiba. Bir şeyler var bu arada böyle. Şu, şurada bir şey var. Onu gördüm. Golden Ring. Her yerde item var. Golden Ring üç. Oy. Burada ne var? Buraya içeri girsem. Waypoint derken. Ben bunu alamam. Bunu alamam. Bir gördünüz mü canı bu arada? Tepeye çıkabiliyor muyum lan? Bunu çıkarım bence bu arada. O çıkılıyor lan. Süpersin. Yolu takip etsem. Şurada bir item var kanka. Şunu önünüzden alacağım derken alamadım. Ya kelebek için yengeç baba var orada. Yengeçe gidelim. Orada Grace var lan. Gördüm. Gözüme hemen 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 ölmezsem. Çabuk lütfen. Abi ne diyorsun ya? Çoğu şeye hakim değilim ya. Ya hiçbir Soul oyununu ya biz Sekiro'da bayağı ilerledim. Ama hiçbir şeyi tam bitirmediğim için Sekiro'da da bu muhabbet yok aslında. Bu arada bu Flask şeyi öğrenmiş olduk. Golden Seed tamamen yeniliyor. Kanka ne haber? Ananın tamam. Sana bulaşmamam gerektiğini. Aa bulaşayım. Tüh ya. Bu ne lan? Aa lan yavrusu. Beni de göndereyim annem ya. Burası berbat bir yer bu arada. Oha. Bana şey vermişti. Bunu bildim bu bok böceğini. O ne lan? Korumasız mı? Aman dur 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 dur. Dur dur dur. Şu kilitlenme muhabbetinden mi? Kaçtı ya. Allah, nasıl kaçırdım? Her şey elime yüzüme ulaştırdık geri ölen eleman. Burada ne var lan? Beni kovalıyorlar bu arada. Arkamda, ensemde hissettim. Kanka beni bir sal ya. Hala yengeç. Siktir Fenerbahçe mi diyorsun? Ya ben burada bulacağım buldum sanırım ya. Bir dakika. Grace burayı işaret ediyor. Diğerleri sadece yol gösteriyor lan. Demek ki ana hikaye değilmiş. Ben de böyle ana hikaye falan gösteriyor sandım oğlum. Bak bu da bu tarafı gösteriyor. Sadece neyse tamam ya, anladık işte abi. Anladınız mı? Yani şuradakiler Bunlar ne? Lan bunlar bir şey. Bunlar ne? Bunlar hiçbir şey. Ananı ya ben bir buraya sonra mı gelsem? Burası benim midemi bulandırdı ya. Bir de şuradan uç uçmazsam ne olayım ya. Şuraya uç diye koymuşlar bana zaten. Uf. Abi şu olay inanılmaz eğlenceli görmedik. Ayakkabı, bot. Aynı şeyin aynı şeyin aynısı. Burada da hiçbir şey yok. Sadece bu zombiler var altında oraya. Hiçbir şey yok ya. Bana biri bir şey atıyor. Büyü atıyor oradan. O asayı bana bir versene ya. Bir ben de deneyeyim mi onu? Aynen. Aynen. Aşağıya düştün senin kafanı. Ya bana ee çıkmadı. Chest var. Chest var ve öldüm. Ya tamam abi, ne yaparsanız yapın ya. Ben gidiyorum. Yani sana kilitlendim, geliyorum. Senin için bu hasarı yemeyi göze alacağım. Ve aynen. İlk de yapmışım ya. Ha, bir sonraki hatamı güçlendiriyormuş. Tamam. Bu ne veriyor? Katana da kullanılır. Burada hepsinde kullanılır. Anladım. Anladım. Bu arada bu da bir, bu videoda bir saat oldu. Bir saatte hiçbir şey yapmadan bir saati doldurdum ya. Nasıl yaptım bunu bilmiyorum. Varlık hakkında yorum yapmışsınız. Benim muhabbetlerin şunları öğrendim. Yani rün veriyor işte bize. Şunu buraya atamıştım zaten. Bu arada bu save'i bayağıdır oynamadım. Hani bir, bir haftadır falan girmiyorum. Bu Golden Seed muhabbetini öğrendim. Şunun şeyini öğrendim. Burada şöyle bir şey var. Şimdi şuraya gitmemizi istiyor oyun. Bence gidebiliriz. Stormgate. Benim bende biraz rün var bu arada. Bu rün, e, rünlerle şey basabilirim. Kaç istiyorum şu an? iki bin. Bütün hepsini bir kullansam kaç olur acaba ya? Şimdi şunları bir kullanayım. Hepsini. Kaç? bin sekiz yüzlük varmış. Tamam. Bir tane daha basmam gerekecek muhtemelen. Ee, Endurance, Dex, Vigor basabilirim. Şu Arcane'e dokunmak mantıklı mı bilmiyorum. Bir Dex basayım. Biraz daha rün lazım bize. Ben ilk videoya yorum istedim ama hani uzun videonun uzunluğu konusunda şey gelmedi hocam. Hani bir geri bildirim gelmedi. Dex'le S T R'yi ben eşit götürmek gerekebilir. Yani buraya gitmemiz lazım. Buraya yukarıdan atladı bize. Bununla savaşsam mantıklı mı? Değil sanki. Değil hocam. Ben bu arada önceki videoda şey yapmamış, kayıt almamışım. Ben öleceğim diye buradan koştum hocam. Ya bundan kaçar, koşarak kaçabildim. Buraya geçiliyormuş. Burayı kaydetmedim işte. Ne, nedenini bilmiyorum. Ne? Şimdi şurada bir şey var. Bunu aldım mı ben? Önceki videoda. Almış olabilirim biliyor musunuz? Golden Seed. Ne diyorsun ya? Bir tane daha item varmış hocam. Güzel. Şu adam, bu adam kim lan? Abi biri mi? Ölüymüş oğlum. O neydi lan? Oğlum bana koşuyor bunlar ya. Abi bunların... Lan kılıcıma ne oldu? Ha burada. Korktum ama. Hocam burada biri ölüyor sanırım ya. Şunu okuyabilir miyim? Ay peri. Buna basıyorum hocam. Ne olduğunu bilmiyorum. Peri diyor. Peri bu arada periyi de öğrendim. L ikiymiş. L iki ile yapılıyormuş ya. Buraya mı gitmem gerekiyor? Oyunum, oyun kastı. Bir dakika. Bu ne oğlum? Lan peri yok. Çalış. Yapamadım. Hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lan. Oğlum olmuyor. Yaptım peri. Ha şuraya gitmedik. Şuraya gideceğiz. Ananı. Oğlum bu ne? Buna iyi vuruyor muyum bu arada? Böyle oğlum öldürmüşüm. Bayağı vuruyorum lan ben buna. Öl artık. Bir canın kalmış. Öl. Bana vuramıyor. Ben de ona vuramıyorum ya.
Öldü. Insol verdi. Bu kadar mıydı? Oğlum item düşmedi mi? Ya buraya çıkılıyor mu? Ha çıkılıyor. Çapraz çıkayım. Ha buradan ha geçiş varmış. Burada bir şey var. Bu ne? Ya bu ne oğlum? Buradan atlasam ölür müyüm? Ölürüm galiba. Birileri atlamış sanırım. O yüzden şuradan kayacağım. Şurada bir şey var hocam. Starlight Shard. Oğlum ileride bir şey var. Bu ne? Oğlum şunlar ne? Bunlar düşman. Aa, çok vuruyorum. Gol. Bunlar bana temas edince de bir şey oluyor. Bana az şey veriyor lan. Rün veriyor. Oğlum iskelet. Lan bu ne? Adamın zırha bak. O zırhı bana ver. Siz niye vurmuyorsunuz bana? Aa yeniden doğuyor. Ona Aa, orada item var. O itemi de alıp gidiyorum. Bak başka şey vermek istemiyorum. Rahatsızlık ver. Bulut Rose buldum. Bunlar bana dalmıyor lan dalmayınca. Ama biraz kızdım onları. Kızdırdım. Hocam şimdi sağ tarafı şey yapacağız. Aa Grace. Grace item var şurada. Şimdi bunların hepsini yirmi yapacağım. Aksini belirseniz değiştirebilirim. Hepsini derken şey e, Vigor'lu, Dex'i bir de. O, aa, bu şey değil mi girişteki? Oyunu başladığımız yerdeki kapıyı açalım ortayı. Burada bir abla var. Düşman mısın? Denemedim çünkü.
Everyone's been grafted, everyone who can chrysalid.
Crafted ne demek? Krisalit oluyorsun diyor.
You think about it.
Örümcek şey yaparsa diyor seni. Bu arada bize de şöyle bir şey verdi. Oturabiliyor. Konuşalım abi. Ya bu, bunun için birileri savaşmış. Stormveil Kalesi'ni almam gerekiyor.
I know.
Ver abi. Ne veriyor? Ne demek bu? Eş verdim.
Serve someone braver than be glad of your company.
Büyü mü ver? Ne? Oğlum bize az önce kestiğimiz şeylerden verdi. Bunlardan verdi oğlum bize. Şimdi bu kadının olayı neymiş biliyor musun? Tarnişler bununla birlikte gitmiş. Kolları falan parçalanmış. Sonra bir yaratığa mı ne eklenmiş? Aşılanmış ya. Grafted dediği aşılanma olayı.
It was a pleasure to see. Oh, can you pass on a message?
Hani böyle. Sonra bu örümcek bunları kozaya mı ne çeviriyor?
Tell them I love them.
Stormveil Kalesi'ne tek başına mı gidiyorsun? O beyaz maskeli.
And that I'm finally getting the hang of this.
Varre'den bahsediyor. Diğer tarnişler gibi mi olmak istiyor? Ama sende cesaret var, bende yok. Bir de bize anası ruhunu verdi. Şimdi Stormveil Kalesi şurası. Bu arada sol üstteki şeye bakmayın çünkü Lossless Scaling kullanıyorum. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Alo. Kalk lan. Abi kalkamıyorum. Oğlum bunlar beni nasıl kesiyor ya? Seni de gel. O itemlerinizi ver. İtemleri görüyoruz. O kılıç. Oy. Geberdim abi. Sen ne veriyorsun? Oğlum bana ne verdi? Bir dakika. Kılıç verdi bana. Oğlum bu kılıç şu manyak gözüküyor da benim elimdeki daha iyi sanki. Aynen. Bir de ben şöyle bir şey hatırlıyorum aga. Nasıldı lan bu? Yani yayıncıdan. Böyle vurunca mı oluyordu? Yok. Ha, aynen L iki L iki L iki ile oluyor. Bak böyle çevirebiliyorsun bunu. Ee, aa. Şey lan. Oğlum vuramıyorum. Ana. Oğlum ne oldu? Bir şey attı bir şey. Yukarıdan bir şey atılıyor. Yukarıdan bir şey atılıyor. Ölüyorum. Yukarıdan bir şey atıyor. Oğlum alev atıyorlar bana. Ya böcek de gitti. Böceği de kaybettim ya. Hocam onu direkt koşmam lazım. Önce o alevli indireceğiz. Baba bela o. Ulan kendi adamını mı öldürdü o? Şuradan şu atıyor bak. Ananı içeri girdim. Hocam ölüyorum. İçeride umarım arkamdan bir şey gelmez. Öleceğim. Öleceğim. Bekle. Bekle. Oy.
Hocam şunu kullanabiliyor muyum? Burada birisi daha vardı. Gelmedi o içeri. Kullanabiliyor muyum? Oğlum kullanamıyorum. Ha bu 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 gel gel. Hocam ileride birileri ölmüş bu arada ya. Boss ileride diyor ama. Buradan, ah. Reis. Oğlum burada niye öldünüz? İntihar etmiş adam. Fake'e bak. Boss ileride muhtemelen de şey yapmam lazım. Ya bin, bin sol bin rün var ya üzerimde. Onu kaybetmek istemiyorum. Bu ne lan? Hocam? Bug, bug mıydı o?
Foul tarnished. In search of the Elder by the flame of ambition.
Burayı hatırladım çünkü oğlum ben bunu kimden izlemiştim hatırladım. Kolum titriyor artık, titremeyi bırak.
Someone must extinguish thy flame. It befell.
Margit. Ha Margit bu. Oğlum bunu bir tane yayıncı altı saatte mi ne kesmişti ya? Ananı bu peri şey yapılmıyor. Tamam. Böyle vursam. Öleceğim. Ölüyorum. Dur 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 bekle bekle bekle. Bak anlaşabiliriz. Oğlum yavaş vurma işte. Ben nefret ediyorum şu yavaşlardan ya. Bu arada ağır mıyım ben şu an? Oy iyi kaçtım lan. Hocam ben bunu alacağım galiba lan. İyi vuruyorum çünkü. Ya vur artık oğlum. Bu arada iyi dodge'ladım. Öldüm. Ölmedim. Ya gereksiz içtim potu. Bu perileniyor mu? L iki çalışıyor mu bununla? Hocam ölme. Hayır. Lan çok hızlı vurdun. Bu sefer de hızlı vurdu ya adam. Ya o ne o ne o ne oğlum, bu çok hızlı, çok hızlı çekiyorsun sen, bekle bir. Uf abi dümenden kaçıyorum bu arada. Sürekli şey yapıyorsun, yuvarlak spamladım. Yoruldum, gel artık. Gönder. Tamam sen onları bir tane de yanına gelince kılıç çekiyor. Tamam o altın kılıcı çekiyorsun. Anladık onu. Tamam onu da anladık. Abi şunu ne zaman çekeceğini anlamıyorum adamın. Öldüm bu arada, geçmiş olsun.
Well, thou art of passing skill.
Uy.
Warrior blood must truly run in thy veins.
Abi bir şeyim bitti.
Tarnished.
Ya kanka hayır. Ya abi o neymiş ya? Ah.
Forgive me, I've been testing to see whether or not grace truly does guide you.
Nasıl testing ya?
I can take you to the Round Table Hall gathering place of tarnished champions, guided by grace.
O şeydi lan. Varen'in söylediği şey. Oraya götürebilirim seni diyor. Tarnish şampiyonlarının e, buluşma yeri gibi bir şeymiş. Sonunu göremedim ya.
Very well. Let my hand rest upon you for but a moment.
Götür beni oraya. Açıyı görüyorsun kuzen. E götürmeyeceğim mi? Tarnish'ların buluşma noktası gibi bir şeymiş burası hocam. Combat yok diyor. Dediğim zaman gelebiliyorum buraya. Tamam. Haritayı açıp travel edebiliyorum. Haritanın dışında diyor. Açayım mı? Aynen. Oğlum bayağı dış. Ha, haritanın şu tarafında kaldı. Yo. Geri gelince büyüyor oğlum. Bu nasıl bir şey?
I see you've just arrived.
Evet yeni geldim hocam.
Welcome to the Round Table Hold.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Guidance e, şu şeyi gösteriyor. Tam görüyorum abi.
You do. One most tarnished obliged.
E, hocam sende diyor Ender bir şey var diyor.
What do you say?
Ender. Oğlum prayer ne? Prayer verdi bize. Al sana yapıyorum onu. Büyü. Ben büyücü değilim hocam. Ben büyücü değilim. Dayı sen, sen çok şekil birine benziyorsun da. Tamam. Giremiyorum. Lan bu kim?
Oh, this is a rare occasion. I can't remember.
Ne oldu? Ee, hoş bulduk abi. Hocam bana dedi ki sen burada misafirsin falan dedi bana.
There's nothing left to say.
Oha ben bu adam bir şey dediği yok.
At your leisure.
Hiçbir şey demedi adam. Ben yeniyim abi burada.
I'm, well, the honor of you troubled.
Lanya'yı hatırlamıyorum.
She's my servant.
Lanya şey miydi lan, o kırmızı kadın mıydı? Kırmızı başlıklı kadın.
Fickle as the wind.
Tamam, Lanya'yı bulursak buna söyleyecekmişiz.
The servant, she's been my companion. Count.
Görevi oymuş. Relax mi? Hocam burada niye birileri öldü? Hani safe'ti burası ama. Merdiven de yok hocam, atlayacağım. Dayanamadım. Oğlum burada biriyle savaş. Invade yedik ama. Burada adamın biri savaşıyor. Saygılar abi. Oğlum bir dakika. Adam önümde eğildi ama önce. Bu ne ya? Bu nasıl savaş oğlum? Hocam şöyle bir vurdum. Frostbite. Ya ben seni kesemeyeceğim belli. Tamam seni bir daha denemiyorum. Bay bay. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Hoşça kal. Bay. Ben buraya gideceğim. Ya kapı bloklamış. Hocam şurayı ben bu bölüm bu arada burada bir bitirelim bence. Burada demirci olması lazımdı. Evet onu hatırlıyorum hocam o kadar. Hani o adam hiçbir şey görmediği gibi.
You're a new face. No matter. Lay out your arm.
Ee, dayı ne yapıyorsun sen? Artı bir artı basıyorsun bunlara. Eş. Aa burayı bildim.
Greetings, great champion called by grace. Would you allow me to hold you, perhaps?
Tut beni, sarıl bana.
Ah, my thanks.
Hocam sarıl.
You are very.
Dümenden ekran görüntüsü. Resim sandık mı şimdi? Ne oldu?
What you felt light up inside you was a Baldachin's blessing. Though it is but a fleeting thing, I am afraid. Come back to me, should you require another. I will take you in my arms as often as you need.
Böyle kalsak mı ya? Bırakma beni. Ben gidiyorum. Ya bu bölüm burada kalsın, tamam mı? Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dümenden ekran görüntüsü thumbnail alacağım. Thumbnail yapacağım. Orada şu ateşte kendimi yakabiliyor muyum? Yakamıyorum, gidemiyorum. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde o boss'a tekrar döneceğim. Haftaya çarşamba görüşür müyüz bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.